Hepinize merhaba. Gene oyun videosuyla hepinizin aman, hepinizin karşındayım. Yani hepinize merhaba arkadaşlar. Yani ne haber arkadaşlar? Söylemeyi unuttum. Evet. Anam şarjım bitiyor. Neyse. O, şimdi arkadaşlar otobüs simülatör oynuyoruz. Şarjımın yettiği kadar yani videoyu çekebilirim herhalde. Pardon. Başla. Abi ben her türlü telif yiyorum ya. Üç videodan beri telif yiyorum yani. Yiyeceğim herhalde. Satın alma kardeşim. Seferlere gireceğim. Abi ben de şöyle şirketimizi kurduk. Aman kurduk. Şöyle Kocaeli'nden Tekirdağ'a gidiyorsun. Abiciğim iptal istiyorum ya. İstemiyorum abi ya. Evet abi onayla. Abi ben yerleri değiştiremiyor muyum? Tamam seçildi. E tamam. Saat. Hayır. yedi oldu. yediye düştü şu an. Şu saatte gidelim. Onayla. Yiyecek içecek alacağım. Çok susuyorlar falan acıkıyorlar. Hayır. Değil. Su. Bir de karınlarını doyuracak şekilde hamburger yok ya, buna gerek yok. Hamburgerimiz pizzası alalım. Onayla. Abi ben şuna, şu ülkelere nasıl gideceğim? Abi seferler yok mu ya? Tamam hadi Kocaeli onayla. Arkadaşlar ben iki dakikalığına kesiyorum. Burayı boşuna şey yapmak. Evet. Gayet saniye geçti. Ben saniye. on sekiz saniyede bire düştü. Aha. Ama sıfır. Başlıyor üç, iki, bir, sıfır. Ama sefer hazır diyor, başla. Dedik ve oyuna girdik. Şunu şu tarafa alacağım. Bu tarafta çok gerekli bir şey yok diyebiliyorum. Evet yok. Şurada bir şey yok hiç. Önemli. Hemen arabamızı başlatalım. Aynamızı ayarlayalım. Ve gitmeye başlayalım. Aynamızı da ayarladık. Aç kardeşim kapıyı. Aç lan kapıyı. Bu arada ekranım donuyor. Ben şu anda ben hemen Taktiklerini de vereceğim birazdan. Şey, baba. Abi bir de ben buna çok gıcık kapıyorum. Bakın iyi izleyin. Kapılara iyi bakın. Dön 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 dön. Dön. Gel. Gel. Bu arada bizim ora parlıyor. Ya kardeşim park.
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir.
Bak buna çok gıcık kapıyorum. Sen kapatıyor, niye kapatıyorsun?
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Lütfen. Evet bindik. Atla diyoruz hemen şuradan. Şunlar geçsin. Dün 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 dün. Şöyle yapalım bunu.
Rota oluşturuldu.
Şöyle aynamızı açalım. Aynamızı Abi şunu eee yüz elli çıkar, yüz yirmiymiş. Açık kardeşim. Gidelim. Abi ben bu oyunu uçtan seviyorum ya. Lan bu ne? Ya üç yüz altmışa girişmedim bu. Dur lan dur, sağ tarafa gidiyormuş. Çarpma. Gidelim şöyle. Aç lan kapıyı bak.
Rota oluşturuldu.
Deli ediyorsun abi insanı ya. Lan daha yeni bindin otobüse manyak. Kornaya da basamadım. Cama bak ya. Lan, lan git. Lan hem suçlu hem güçlü ya. Yolcular diyor ki ölmek için çok gencim. Lan araca daha yeni bindi. Salak. Araçlar olabilecek kadar. Çok sağ ol kardeşim, güzel bir şey.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Allah'ım. Deli ettim.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Olsun.
Kardeşim ne yapıyorsun? Her şeyi çarpmak garip değil mi? Gel gel gel, şuna da vurayım direkt. Arabayı sürttürdüm, bir şey yok lan. Bu arada arabayı serbest bırakacağım iki dakika. Benzini bitirmiyor diye biliyorum. Arkadaşlar bu arada al lan. Al, mutlu musun? Mutlu musun? Geride gitmiyor zaten. Otobüse bak lan, geri gitmiyor. Arkadaşlar görüyor musunuz? Şu anda R'de. <laughs> D'yi alınca geri mi gidecek lan? Çok merak ettim. Abi kendi geliyor. Kendi kaşınıyor. Hayır gelmiyor. R... Abi şarjım üç lan. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Bay bay. <laughs> Şarjım bitiyor.